Efe'yle konuştun mu?
Yok, tam anlatacaktım, araya başka bir şey girdi. Videosunda yalan söylemek zorunda kaldım. Ya tam çıkıyorduk klinikten, Efe geldi. Nereye falan deyince ben de Deva hasta dedim.
Aslı.
Geldim hocam, buyurun.
Şu antibiyotikleri al. Sekiz saatte bir vereceksin. Bir de öksürük şurubu vereceğim. Halsizlik biraz devam edebilir. Ama dikkat etmek lazım. Zatürreye çevirebilir.
Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Ben sizi geçireyim, buyurun.
Sen arkadaşına kal Aslı. Yarın nöbet tutarsın. İyi akşamlar.
Peki hocam, sağ olun, iyi akşamlar.
Heh.
Efe ne oldu?
Ya sobayı unutmuşum. Bir tane daha aldım ben lazım olur diye. Hı. Ee, deva nasıl?
İyi işte, şimdi doktor muayene etti onu. İlaç yazdı gitti.
E, tamam ben gideyim alayım ilaçları.
Yok yok ya, doktor almış getirmiş zaten, sağ ol.
Ne iyi. Hadi görüşürüz. Hadi bak.
Kaçamayıp da saklanan kedicikler gibi sığındım senin sıcaklığına. Sevemiyorsan İstanbul'u benim gibi, kaçalım yine bozkırlara. İstanbul'da kimin var? Kimin için bu toz duman? İstanbul'da neyim var? Ne kaldı ki kalabalıktan? Yere düşünce kırılmayan bir oyuncak gibi alıştım ben yuvarlanmaya.
İstanbul'da.
Aslı.
Hı hı. Nasıl oldun? Daha iyi misin?
Daha iyiyim.
Aslıcığım, sen Deniz'in ilaçlarını getir istersen ama önce çorbasını içsin ha. Tamam. Aman be kızım, bir rahat ver.
Tamam, sen git ben hallederim. Hadi biraz doğru.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Hayırdır, ne onlar?
Makro ve de mikroekonomiye giriş.
Nereden çıktı durup dururken?
Babamdan çıktı sözüm. Şimdi ben bu kitapları oturacağım, hatmedeceğim abicim. Ondan sonra o da benim karşıma geçip öyle vay efendim sen bir lise mezunusun falan filan diye car car konuşamayacak. Zaten üniversitede bunları okutuyorlarmış.
Efe, inanmıyorum sana ya.
İnan canım inan. Madem öyle işte böyle. Nerede benim not defterim? Heh.
Hadi biraz daha. Hadi bitecek hadi.
Aslı.
Hı.
Ben çok özür dilerim.
Özür dileyecek bir şey yok. Yani sonuçta seni orada bırakamazdık.
O değil. Ben seni çok üzdüm. Biliyorum. Hatalar yaptım. Ama sen beni her şeye rağmen yalnız bırakmadın. Teşekkür ederim.
Tamam. Artık konuşma hadi hiç. Tamam. Sen yat biraz, ben ilaçlarını getireyim sana, olur mu?
Ne oluyor?
Hiç.
Ay, saçmalama abla ya. Yani çocuk ölü hastalıktan. Ben yardım ediyorum o kadar.
E, tamam, sustuk. İyi. Ben dükkana gidiyorum o zaman, tamam.
Tamam.
Hiç. Aslı. Efe'nin haberi yok değil mi?
Nasıl söyleyeyim? Sen bile böyle ne oluyor diyorsun. Onu düşünmek bile istemiyorum. Zaten başı belada.
O niye o?
Ya işleri pek iyi gitmiyor. Alp Bey de iptal etmiş. Ne olacak bilmiyorum. Hadi.
Anneciğim. Hı?
Günaydın.
Ha, günaydın.
Dükkana mı?
Hı.
Deniz uyandı mı?
Ha uyandı. Aslı yanında şimdi. Neyse hadi görüşürüz.
Günaydın.
Aman aman.
Özür dilerim.
Önemli değil. Sınavlara mı hazırlanıyorsun sen?
Evet.
Nasıl dersler peki?
Matematik kötü.
Ya çok mu kötü?
Eh işte ama geometri daha kötü.
Ben çalıştırırım istersen seni.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ee, ne zaman başlarız?
Ee, yarın, yarın uyar mı?
Uyar uyar. Bugün de uyar, yarın da uyar.
Hadi görüşürüz.
Anne, bak ne yazıyor.
Hı.
Ya ilk üç ayda kilo almazsak çok iyiymiş. Çünkü zaten ne alıyorsak son üç ayda alıyormuşuz.
İyi.
E iyi diyorsun da sen orada cipsleri götürüyorsun maşallah.
Kızım şimdi yiyeceğim, sonra bir şey yemeyeceğim işte.
Ay olur mu öyle şey anne? Öf, ay bizim acil bir şey yapmamız lazım. Metin! Metin!
Hah söyle sevgilim.
Metin! Biz annemle düşündük, taşındık. Spora başlamaya karar verdik.
Ne zaman?
Şimdi anneciğim.
E, güzel gidin Gönül.
De biliyorsun ben işten çok yorgun geliyorum. Öyle ayaklarım falan şişiyor. Annem de yazık kadıncağız bütün gün evin işini yapıyor, yemek yapıyor. Bizim evin yakınlarında spor salonu da yok.
Ee?
Eyse siz şimdi babamla çıkıp bir koşu bandı, bir bisiklet alıp geliyorsunuz.
Kızım ne gerek vardı, iyiydik böyle.
Evet aşkım ya. Yani sen de biraz annem gibi rahat olsana. Bak kadın ne kiloyu takıyor ne bir şey, ne güzel ya.
Metin.
Ha.
Ne demek bu şimdi?
E şey anneciğim yani hani cips falan yiyorsun ya devamlı, ben o yüzden.
Koş. Babanı da alıyorsun. O koşu bandıyla bisiklet alamadan bu eve gelemeyecek. Hadi çabuk yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.